Evet arkadaşlar, bugün mutfağa girmişken yapmak istediğim işleri hepsini bitirmek istedim. Ramazan için erişte yapacaktım. Bir de çorbalı küçük küçük hamurlar hazırlıyoruz biz. Yapılışını size göstereceğim. Şöyle sekiz tane yumurtam var burada. Bir de üç kilo un ayırdım bunun için. Şöyle bismillah. Yumurtalarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Göz kararı bir hamur yapacağım. Ondan sonra onları bir hayli karıştıracağım. Tuz katayım önce. Yine göz kararı bir tuz atıyorum. Şu şekilde hiç şeyini ayarlayamıyorum. Yeterlidir. Ondan sonra çatalımızla, çırpma aletimiz olsaydı güzel olurdu ama neyse, elimle yap. Yavaş yavaş suyumuzu ekleyeceğiz. Çok fazla su eklemiyoruz. Dediğim gibi sert olacak bu hamur. Bunu Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şu an gördüğünüz e, hamur tam e, dört kiloya yakın bir hamur oldu maalesef. Çünkü suyu fazla girmişti. Toparlamak adına mecburen e, şey koymam gerekiyordu. Böyle sert bir hamur olacak. Hatta benimkisi az bir şey yumuşak da olabilir ama yine sert. E, öyle normal hamurlardan değil bu. Şimdi üzerini örteceğim. Ha, bu arada hepsini kendim yoğuramadım arkadaşlar. Kolum inanın koptu. Ee, eşimin kuzeni burada, ona biraz yoğurtturdum. Ee, şimdi e, hamurumun üstünü örtüp bir yarım saat bekleteceğim. Yani bekletmeli değilsiniz bu hamuru çünkü içinde maya da yok. Ama biz şimdi namazımızı kılmamız gerekiyor. Namazı kılıp da ekmeklerimizi yani e, eriştelerimizi açmaya başlayacağız. Açma e, şeyini de size göstereceğiz zaten, şeklini. Küçük küçük bezelere ayırıp e, teker teker açacağız arkadaşlar. Yani bir kilo undan aşağı yukarı üç dört tane beze çıkıyor. Ondan sonra yani dört kilo yakınsa en az on iki on dört tane beze rahat çıkar yani. İnşallah çabuk bitiririz. Erişte çabuk oluyor ama çorbalık hamurlar biraz daha zaman alıyor. Çünkü daha küçük kesildiği için biraz daha zor oluyor ama işte inşallah çabuk bitiririz. Evet arkadaşlar ki şimdi de şu şekil bir e, pizza bıçağım var. Bununla rastgele keseceğim arkadaşlar. Kameram artık ne kadar gösterirse ben başlıyorum.
Evet arkadaşlar, çorbalıklarım böyle oldu, görüyorsunuz. Ufak ufak yapmaya çalıştık. Aralarda tabii kaçaklar var. Sesim çok yorgun geliyor çünkü üç buçuk saat sürdü. dört kiloya yakın bir hamurumuz vardı. Ee, bezelerim sekiz bezeydi ama büyük yapmıştım bezelerimi. O yüzden uzun sürdü. Tahta kadar açtım bezelerimi. Şu şekil bunlarla yoğurtlu çorba yapacağım arkadaşlar. Bu bana bayağı gider. Yani bir seneye yakın bir zaman gider bu bana. Bayağı var yani, üst üste oldu. Bir de şöyle buzluğa atmayacağım. Bir de bir tane böyle cam kavanoz açık bırakacağım biraz yatana kadar. İyice kurusun diye. Çünkü bu erişteleri kavanozda bırakmayı düşünüyorum. Buzlukta yer kaplamasına gerek yok. Geçen sefer de kavanozda bırakmıştım. Hiçbir şey olmadı. Çünkü fırında kuruttuğumuz için kuruyorlar. Ama yine de böyle bırakıyorum ki tamamen nemi çıksın diye. Ama e, şu hamurlarımı, bunları buzluğa atmayı düşünüyorum. Çünkü o kadar yer kaplayacağını sanmıyorum. Zaten yerim de var.
Hani açıp e, kavanoza falan koyacağım ama yine de böyle aklım kalmıyor değil. Aslında bir şey olmadığı halde yine de aklım işte dediğim gibi biraz aklım takılıyor. O yüzden bunları dedim buzluğa koyayım. Zaten yerim şu an var. Diğerlerini de kavanozda bırakacağım inşallah. Ramazana hazırlığımız bu şekilde başladık artık. Bundan sonrası birkaç hazırlıklarım daha olacak. Onları da sizinle paylaşırım inşallah. Hadi hayırlı akşamlar diliyorum size. Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet. Görüşürüz inşallah.